Antalya'da Konyaaltı sahilinde darp edilen yabancı uyruklu kadın sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgiye göre, Konyaaltı Sahili on dört numaralı plaj yakınında yüzünde yara izleri ve gözünde şişlik bulunan bir kadın, çalışanlardan yardım istedi. Görevliler Rus kadının durumunu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Konuşmayan ev ayakta güçlükle durabilen kadını, kadın çalışanlar koluna girerek ambulansa getirdi. Sağlık ekiplerinin yardımıyla ambulansa alınan kadın, ilk tedavisinin ardından Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis kadını darp eden şüpheli ya da şüphelileri bulmak için başlattı.
Ondan sonra aldık mı ya?